Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz daha farklı bir içerik çekmek istedim. Bugün Aşko Kuşko Kız dolabını inceliyoruz. Bakalım bu dolapta neler olmalı. Bu videomuzun ilk serisi seriler halinde gelmeye devam edecek. Çünkü biliyorum hepimiz Aşko Kuşko Kız kombinleri çok seviyoruz. Konseptimize uygun olsun diye şöyle bir elbise giyip YouTube videosuna başlamak istedim. Böyle tüylü şeyler bence Aşko Kızların dolabında olması gereken şeylerden mutlaka mutlaka birinci sırada olanı. Hatta bununla ilgili bir tane pantolon da göstereceğim. Yine böyle tüylü tüylü. Bunu nerede giyebilirsiniz? Mesela Aşko Kız sevgilisiyle sevgililer günü kutlamaya gidiyordur. Sevgilisinin doğum gününü kutlamaya gidiyordur. Kendi doğum gününü kutlamaya gidiyordur. Doğum günü kızıdır mesela. Hatta bence çok güzel bir kıyafet ve şöyle hani e, kına gecesi sonunda böyle after party zamanında da böyle kınası olan gelinlerin giyebileceğini düşündüğüm bir elbise. Çok tatlı duruyor. Önde şu şekilde V şeklinde geliyor. Her açıdan çok güzel bir elbise. Ben S beden aldım. Eğer siz S ile M arasındaysanız mesela ikisini de giyiyorsanız e, mutlaka M'yi almanızı öneririm. Yani orta bedenseniz hep bir üst bedeni almanızı tavsiye ederim. Ama mesela net bir bedeniniz S ise hani ben sadece S giyiyorum diyorsanız S beden alabilirsiniz. Bu arada ben normalde işte X S beden giyiyorum. Bana neredeyse tam oldu diyebilirim. Bu şekilde. Hemen bir sonraki tüylü ürünümüze geçelim diyorum. Aşko Kızların dolabında olması gereken bir diğer ürün de bu. Bakar mısınız? Tüylü tüylü. Çok sevdim. Bu tüy detayları çok hoşuma gitti. Hem spor hem şık bir ürün. Giydiğiniz şık bir body ile ya da şık bir bluzle böyle düğünlere falan giderken ya da şık bir restoranta giderken de kullanabilirsiniz. Ya da üstüne böyle beyaz normal basic bir şey giyerek daha günlük hayatta da kullanabilirsiniz. Şimdi bu pantolonu deneyeceğim. Göstereceğim size. Çok güzel duruyor. Bu arada ben otuz iki beden aldım. Normalde otuz dört beden giyiyorum. Ee, ama otuz iki beden alınca daha güzel oldu. Vücuda tam yapıştı. Bir tık sıktı ama ben öyle durmasını daha çok seviyorum. Ee, diğer bir söyleyeceğim şey de şu, boy oranını çok sevdim. Benim boyum bir altmış dört santim ve kesinlikle bileğin üzerinde duruyor. Birazdan da giydiğimde de göreceksiniz. E, o yüzden böyle kestirme gibi bir durumumuz gerekmiyor. Yani bizler için yapılmış bir pantolon. Normalde biliyorsunuz pantolonların boyunu hep kestirmek zorunda kalıyoruz. Genelde böyle bir yetmiş beş bir seksen boyundaki mankenlere göre yapıyorlar pantolonu. Ama bunu da öyle yapmamışlar. Çok da güzel olmuş. Hadi hemen deneyelim. Ve aşkolarım pantolonumu giydim. Bence çok güzel durdu yani. İnanılmaz hoş bir pantolon. Şöyle göstereyim, tüyleri falan çok güzel duruyor yani. Aslında birazcık daha yoğun olabilirdi bence tüyleri. Ama olsun, böyle de çok güzel bence. Altına şeffaf ayakkabı giymeyi tercih ettim. Çünkü zaten kendisi çok detaylı olduğu için bu detayların kaybolmasını istemedim. O yüzden bu tarz pantolonların altına şeffaf ayakkabı tercih ederseniz kombiniz daha güzel duracaktır. Ee, sonra otuz iki beden aldığımı söylemiştim. İlk otuz iki beden almıştım. Bakın tam cuk diye oturdu. Normalde Trendyol Milla'nın pantolonlarında beli hep bol geliyor bana. Ama bu sefer öyle bir şey olmadı. Yani tam oturdu. Ve kumaşı esnek, yani dar beden almama rağmen rahat rahat hareket edebiliyorum yani. Ben bir altmış dört santim boyundayım. Bakın tam bana ideal olarak resmen üretilmiş gibi hissediyorum.
Yani eğer bir altmış bir yetmiş boyları arasındaysanız size tam olacaktır diye düşünüyorum. Dediğim gibi böyle üstüne şık bir bluz giyersem kesinlikle böyle şık bir restoranta akşam yemeğine gidebilirim. Hem kurtarıcı parça hem de güzel. Hani çünkü bazen şöyle oluyor. Bir yerlere giderken hani etek giymek istemeyebiliyoruz, şort giymek istemeyebiliyoruz. Pantolon giydiğimizde de çok sıradan duruyor restoran için. Ama böyle pantolonlar böyle tam şık böyle restoranlara gitmek için falan çok ideal bence. Bir de şöyle bir şey olabilir. Mesela uzak akrabanızın düğününe gidiyorsunuzdur. O zaman böyle parlak saten bir üst giyebilirsiniz ya da biraz sonra göstereceğim bodylerden giyebilirsiniz. Onlarla bence gidebilirsiniz diyorum. Hemen diğer ürünlere geçelim. Şimdi bir de böyle aşk kuşku kızların belinin ince durması onlar için çok önemlidir. Katılıyorsunuz değil mi? <laughs> Bence kesinlikle katılıyorsunuz. O yüzden böyle korseli bluzlar, korseli ceketler falan çok güzel duruyor. Göz yanılması yaratarak belimizi olduğumuzdan daha ince gösteriyor. Yani daha böyle çay bardağı görüntüsü oluşuyor fiziksel olarak. O yüzden bu tarz böyle korse ceketleri de tavsiye edebilirim. Bendeki korse ceketimizi giyelim, göstereyim size. Yani omuzlar vatkalı olduğu için bir de bele doğru e, korse efekti verdiğinden dolayı böyle daha çay bardağı görüntüsü oluşuyor. O yüzden bence aşka kuşku kızların da böyle iş hayatında kullanabileceği ya da böyle bir sunum yaparken kullanabileceği böyle şık bir ceketi olması gerektiğini düşünüyorum. Evet, şu an aşka kuşkuluk denince hep aklımıza böyle pembeler, turuncular, tüyler vesaire geliyor. Haklısınız ama sonuçta <laughs> iş hayatı da var, toplantılar falan da var, sunumlar da var. O yüzden de böyle aşkolumuzu bozmadan daha ciddi kombinler yapabilmemiz için bu tarz ceketler çok güzel duruyor. Şimdi gelelim tüvitlere. Tüvit ceketler de bence e, aşk kuşku kızların dolabında eksik olmaması gereken bir ürün. Neden derseniz tüvit kumaşlar böyle dişil enerji katıyor. Böyle enerji veriyor. Daha böyle yin modunda olduğundan kaynaklı, yani yine etki ettiğinden dolayı o yüzden dişilik katıyor. Tüvit ceketleri, tüvit bluzları falan tercih edebilirler. Bu arada gold'la mavinin de detayı inanılmaz güzel duruyor diyorum ve hemen deneyip geliyorum. Şimdi tüvit bluzumu giydim geldim. Şu gold detaylı düğmeler inanılmaz güzel. Böyle kumaşı falan çok hoş. Böyle çok kalın değil ama çok da ince değil. Yani tam böyle baharda giyebileceğiniz bir üst. Bence böyle bir iş hayatında olur, okula giderken olur, bir sunum yapacaksınız, orada da olur. Bu tarz böyle yerlerde olabilir ya da böyle günlük hayatta normal arkadaşlara kahve içmeye gittiğinizde bile olabilir. Hani çok yönlü bir ürün. O yüzden bence her aşkonun dolabında olması gereken bir ürün. Şimdi bunun ceketini de giyeceğim, onu da göstereyim. Ben ceketine bayılıyorum. Bakın şimdi ceketi de giydim. Ceketi de çok güzel. Kollarında gold detayları var. Şöyle ceplerinde gold detayları var. Böyle gömleğin üstünde de çok güzel oluyor. Böyle basic beyaz crop'un üzerinde de çok güzel oluyor. Böyle büstiyerlerin üstünde de çok güzel oluyor. Yani e, kombin yapabileceğiniz çok alan var aslında. Ama bence renginden dolayı, goldluğundan dolayı ve kumaşından dolayı her dolapta bulunması gereken ürünler olduğunu düşünüyorum. Bu arada aşkoluk demişken şu çantayı da göstermek istiyorum. Çok güzel bir çanta.
Ee, Balenciaga'ya bakılarak üretilmiş bir ürün. Çok güzel, ben rengini çok sevmiştim. Çok böyle şeker. Ama diğer renkleri de çok güzel. Birçok rengi var. Deseni çok sevdim. Pembe ile gold uyumunu çok sevdim. Normalde ben pembe ile silver kullanıyorum genelde. Ama bence pembe ile gold da çok güzel olmuş. Şöyle içine baktığımızda içi de böyle bayağı geniş. Para sığdırırsınız, parfüm sığdırırsınız, fondöteninizi sığdırırsınız, kapatıcınızı sığdırırsınız, rujunuzu sığdırırsınız. Yani bizim için <laughs> geçerli olan her şey var. Ee, şöyle içerisinde askısı da var. Askılı da kullanabilirsiniz. Ama ben pek askılı kullanmayı sevmiyorum. Çok tatlı duruyor. Bir de şöyle bir detaya takılmak istiyorum. Ee, ben mesela kombinlerde mesela mavi giydiysem illa mavi çanta takacağım ya da illa beyaz çanta takacağım diye takıntılarım kesinlikle yok. Bence aşkı kızlar böyle şeylere takılmazlar. Bence mesela mavi ile pembe çok uyumlu oluyor. Mesela şu silver olsa olmazdı. Ama o da gold, bu da gold olduğu için hani bu ikisini de kombinleyebiliriz. Biraz böyle hani sınırlarımızı aşmamız gerekiyor. Çünkü hep kalıplaşmış şeyler mesela. Mavi giydiysen bunu uyumlu olacak renkler bellidir. Mavidir, siyahtır ya da beyazdır ya da gridir. Ee, çok fazla değişmez ama bence böyle farklı renkler katarak hem enerjimizi değiştirebiliriz. Diğer insanlardan daha farklı bir enerji yayabiliriz. Hem de değişik kombinler yapabiliriz diye düşünüyorum. Bilmiyorum, siz katılıyor musunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Hani az önce demiştim ya belimizi ince göstermemiz için böyle korse detaylı ceket giyebilirsiniz diye. Aynı şekilde şöyle bir büstiyerim de var. Bakın şurası korse detaylı, crop. Çok güzel e, saten. Desenlerini falan da çok sevdim. Renkleri falan da çok hoş. Şu an indirimde e, altmış T L gibi bir şey olması lazımdı. Çok uygun fiyatı. Eğer stokları bitmediyse bence buna da bakabilirsiniz. Bakın nasıl illüzyon yaratıyor vücutta, görüyor musunuz? O açıdan çok seviyorum. O, bu, o ceketi az önce gösterdiğim gri ceketi ve bunu alın, belinizi incecik göstereceksiniz. Pinterest'te çok fazla karşımıza çıkan yabancı influencerların bol bol giyip kombin yaptığı ve bizi çatlattığı gömlekti. Ancak Türkiye'ye de gelmiş. Çok mutlu oldum. Bence çok güzel duruyor. Normalde böyle beyaz gömleği çok severim. Her şeyle kombinleyebiliriz ama e, beyaz gömlek çok basic, çok sıradan geliyordu. Biliyorsunuz biz aşkı kızlar çok sıradan şeyleri sevmeyiz. O yüzden bence bu çok güzel. Yani artık gönül rahatlığıyla beyaz gömlek giyebileceğim. E, ama bence bunun altına daha böyle düşük belli pantolonlar, kumaş pantolonlar, paraşüt pantolonlar ya da düşük belli kot pantolonlar giyebilirsiniz. En güzeli düşük belli e, böyle şeyler, e, etekler oluyor ya böyle gömlek detaylı, gömlek cep detaylı. Onlar çok güzel duruyor. Onlarla kombinleyebilirsiniz. Hazır böyle o eteklerden bahsetmişken bence aşkoların olmazsa olmaz eteklerinden biri de o. Şimdi hemen ben de giyip geliyorum. Az önce bahsettiğim bu gömlek detaylı eteklerden bir tanesini giydim. Ee, bendeki kot rengi ama açık rengini de alacağım. İnşallah stoklarını yakalayabilirsem almayı düşünüyorum. O da çok güzel. Bir de nefti yeşili gelmiş. Nefti yeşili pek aşka kuşkulara uygun bir renk değil. Ama bence açık renk alıp böyle daha böyle pembe kazakla falan kombinleyebiliriz. O yüzden açık rengi alınca da e, bu part ikiye mutlaka ekleyeceğim. Ama şimdilik bunu göstermek istiyorum. Bakın bu ikisi de falan çok güzel oldu bence. Tam böyle aşka kuşku kız kombini. Rengini aldığımda Hangi kazağı giyeceğimi göstermek istiyorum. O kazağa da bayılacaksınız. Bahsettiğim kazak bu. Rengi falan inanılmaz güzel. Şöyle sıradan bir kazak değil. Taşların olmasını çok sevdim. Çünkü ben öyle sıradan kazakları giymeyi hiç sevmiyorum. Ee, ama böyle taşlı oluşu falan çok hoşuma gitti. Üstümüzde de çok güzel duruyor. Hemen giyip geliyorum. Aşkolarımı giydim geldim. Ay çok güzel durmuyormuş. Şunun renginin güzelliğine bakar mısınız? Çok hoşuma gitti. Şöyle taşları nasıl güzel parlıyor. Şu an ışık var. Böyle güneş ışığında da böyle çok güzel parlıyor. Böyle parıl parıl parlıyor. Çok sevdim. Bir de böyle el işlemesi, böyle teker teker işlenmiş. Özel yani. O yüzden sınırlı sayıda, çok fazla yok. Artık kim şanslıysa onun olsun. O aşkımın olsun diyorum. Ve bunun bir tane de turuncu rengi var. Onu da göstereyim eğer bunu bulamazsanız. Evet, turuncu rengi de bu şekilde. Turuncu rengi bayağı böyle canlı fosforlu bir rengi var. Eğer böyle her gittiğim ortamda göze çarpayım diyorsanız <laughs> bu turuncu kazak kesinlikle öneriyorum. Bakın nasıl güzel parlıyor bu da. Bunu da çok seviyorum. Bu iki kazak benim olmazsa olmazımdı. Sürekli giydiğim, böyle beğendiğim ve herkesin sorduğu bir kazaktı. Ama stokları bitmişti. Ee, dediğim gibi el işlemesi olduğu için çok hızlı stoklar gelemiyor. E, neyse ki stoklar tekrardan gelmiş. Bu yüzden Aşko Kız linkimi mutlaka ekleyeceğim. Bu arada e, bahsettiğim ürünlerin hepsinin linkini aşağıya vereceğim. Direkt ulaşabilirsiniz. Bir de siyah body ile geldim. Diyeceksiniz ki aşko kızlar siyah giyer mi? Tabii ki de bu kadar güzel bir siyah body bence her aşko kızın hakkı diye düşünüyorum. Çünkü böyle bazen sadece siyah giymemiz gerekebiliyor kombinler falan yaparken. Zaten tasarım siyah body'mizin olması bence inanılmaz kurtarıcı oluyor. Yani beni çok şeyden kurtardı. Böyle çok hızlı hazırlanmam ama şık olmam gereken e, davetler aldığımda böyle koşu koşu hazırlanırken mutlaka yardımıma koştu. Ve herkesin sorduğu, bayıldığı özel tasarım bir body. Şimdi böyle bel detayları var. Çok güzel duruyor. Böyle toka detayı var. Mesela bu toka detayı olduğu için ekstra böyle takı takmamıza gerek kalmıyor. Şöyle kollarının yırtmacı var bakın. Onu da böyle çok seviyorum. Böyle kaldırırken, ederken falan el sallarken çok güzel duruyor. Ee, daha sonra şöyle vatkaları da var. Onu da çok sevdim. Ee, vatkalar olunca omuz daha geniş duruyor. Bel daha ince duruyor. Dediğim gibi bir illüzyon yaratıyor. Bu da çok güzel duran bir şey bence. Her aşkonun dolabında olması gereken, hatta bence her insanın dolabında olması gereken bir body. E, alttan çıt çıtlı body. O yüzden kayma falan da yapmıyor. Yani yukarı çıkmıyor. Öyle gönül rahatlığıyla falan giyebilirsiniz bence. Turuncu rengi var. O da çok güzel. Onu da alabilirsiniz. Ve siyah benim için bir başka yani. O yüzden bunu göstermek istedim. Linklerde hepsini ekliyor olacağım. Daha böyle aşk ürünlerinden bahsedeceğim birçok şey var. Birçok ürün var anlatmak istediğim. Ancak bu YouTube videolarını çok uzun tutmayı sevmiyorum. Çünkü biliyorum ekran karşısında sürekli aynı kişiyi gördüğünüzde sıkılabiliyorsunuz. O yüzden böyle partlara partlara bölüp sizinle paylaşmayı daha çok seviyorum. Sizi sıkmamak adına ve size daha verimli bir şeyler katabilmek adına. O yüzden videomu artık burada sonlandırıyorum. Dediğim gibi linkler aşağıda. Bu gösterdiğim ürünlerle yaptığım kombinleri görmek istiyorsanız birinci hesabım olan Ayda Turan'a, ikinci hesabım olan Seray Serka'da bakabilirsiniz. Ve buradan beni takip etmeyi unutmayın. Ayrıca abone olmayı unutmayın. Bu serilerin devamı gelecek. Linklerin hepsi aşağıda. Hepinizi çok öpüyorum aşkolarım.